Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Uzun süredir video atamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yıl neredeyse olacak arkadaşlar. Bir sürü işim vardı. Zaten gözlerimdeki problemlere baktık. Ondan sonra bir sürü sorun, hastalık falan çıktı. Evet arkadaşlar, bugün size tanıtım yapacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bu başka bir zaman veya başka bir videoda bu yüz T L'yi arkadaşlar e, dışarıdayken başka bir insanların, tanımadığımız bir insanın yanında düşürmüş gibi yapacağım. Ondan sonra bu parayı çalacaklar mı yoksa geri bana verecekler mi ona bakacağım arkadaşlar. İnşallah o video gelir de yasaklar gelmez inşallah. İyi ki koronavirüs oldu olmadık veya olduysak da biz bilmiyoruz. Aranızda koronavirüs olan varsa geçmiş olsun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Tanıtımdı sonuçta bir sonraki video için. Kanalım videolarıma devam edeceğimi söyledim. Söylemek için de. Evet arkadaşlar, bundan sonra böyle sürecek işte. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bundan sonra giriş şeklimi de değiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi bay bay.